Bir alayım şu kemik zırhını. Lütfen. Heh, bu kadardı tamam. Koridor bitti. Alasım vardı, aldım, bitti. Herkes şimdi oyununu oynayabilir. Arkadaşlar Q'muz hep böyle mi olacak? Ve bu karakter niye minyon tokat atıyormuş gibi ses çıkartıyor? Garip. Bir tane daha düz ne olur ya bunu. Oğlum sen yendin bu trade'i ya. Al bir şapalak daha. Çok gizemli bir karakter gerçekten. Ama çok keyif alıyor. Minyon kesmesi çok komik. Viego'nun amcasını oynuyoruz şu anda.
İlk kan döküldü.
<laughs> Harbi Viego'nun amcası bu. İnanılmaz ya.
Bir rakibi katlettin.
Viego'nun amcasından bir skor. Onun düğünde miyiz? Viego'nun amcasından. Bak 20 vuran Char'la da gittik. Büyük farmı kaçırmadık. Potları içsek kalır mıyız? Kalırız. Kan havuzu dönüyor. Hatta bu kadar farm arasında yöne intler mi diye de bir düşünmüyor değiliz. Hadi görüşürüz Yone kardeşim. İyi bakıyorsun kendine. Bakmasın ki kalalım ya. Niye gidiyoruz ki? Bu çar can dolduruyor zaten. 37. Vallahi mükemmel. Ama yapma öyle şeyler. Deli olan. Senden alalım bu sefer. 38. Şak. Düz vuruşları güzel vuruyor.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Çok keyifliymiş abi. Oynamanızı tavsiye ederim bunu.
Bir rakibi katlettin.
Bende de var. Aa, büyük farm kaçtı. Oğlum bu karakteri sevdim lan ben. Şak şuk diye ses falan çıkartıyor. Hoşuma gitti baya. Base atıyorum. Ultim geldi. Şimdi çok sağlam şeyler alacağım. Daha alınacaklarım var. Yone çizmeleri kozmik zaten oyunu bitirir muhtemelen. Bir Q yer miyiz benden?
Hani? Git kanka. Canı dolduralım. Salvatore ara ara geliyor Adro'yu evlendirme şeyleri yani. Çok nadir geliyor ama geldi mi geliyor yani.
Takımından biri katledildi.
Ultiyi açabilirim şu anda. Büyüyü yine aldık. Canımız full. Kan emebilir miyiz? Oh.
Takımından biri katledildi.
Ne olur. Vuracağım sana düzü.
2'de 2. Buraya kadar.
Arkadaşlar sizler de RP ve VP'lerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den hızlı, güvenilir ve klientin çok çok altında fiyatlara alabilirsiniz. Ayrıca sizin için tamamen ısınma amaçlı bir çekiliş açtık. Çok daha fazlasını yapacağız. Şimdiden 44 kişi katılmış bile. Onun da linkini yorumlara koydum. Sizler de Hesap.com.tr'ye kayıt olup hem ucuz ve hızlı bir şekilde alışveriş yapabilir hem de bana destek olmuş olabilirsiniz. Videomuz başlıyor. 1450 çok diyor arkadaşlar. Daha onu alamayız biz. Devam edelim. Ama karaktere bayılıyorum. Bak her geçen dakika. Çok fazla skor aldık erken oyunda. Abi Yone bana R attı. Oğlum ey kafana. Ey kafana. Hemen ey kafana. Oraya bir Q gelir minyonlara. Hoppa. Ha böyle gidiyor ya, olmuyor. Yakalayamıyoruz ya. Hadi bana at onu ne olur. Aman.
Son nefesini verdin.
Hayır. Faremin tadı hiç iyi bir şey değil. Daha önce tatmıştım. O yüzden faremi ısırmama gerek yok. Tadı iyi değil faremin, ısırmayacağım. Devam edeceğim oyun oynamaya. Ne kadar? 1000 gold. Nereden bulacağız acaba bu 1000 gold'u biz? Bakalım. Q yer miyiz benden?
Tamam, canı dolduracağız geri. Ama bu takasları artık ayakkabı ayakkabı alınca artık kazanmaya başladı yani.
Takımından biri katledildi.
Yani oraya gitti, killleri aldı. Alamadı killleri. Ay arkadaş. Tekrar lane'e elimiz boş gidiyoruz.
Bir rakip katledildi.
Bot da bu.
Takımından biri katledildi.
Kurtlara bak nereye kadar geldiler ya.
Bir rakip katledildi.
Ya bu Yone gerçekten sıkıntı olacak bu.
Bir rakibi katlettin.
Geçmiş olsun. Şak, şu yeteneğe bayılıyorum var ya. Bir barikat alayım artık. Bir tane alayım ya. Oğlum manyak. Sen koşuyorsun da biz koşamıyoruz mu? Kozmik bitti. Güzel. Biraz daha yetenek hızı lazım bize. Çok yetenek hızı lazım ya. Ne veriyor yetenek hızı bize? Dümdüz Rabadon kasma fikri şu an beynimin içine girdi. Niye bilmiyorum. Yerleşti oraya. O tabi gidelim. Nocturne de orada zaten. Hadi bakalım.
Buraya kadar.
Benim infoya bak. Infoya bak.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Oh. <laughs> Yarasın Vladimir abiye. Takımda da Sylas Jungle varmış. İstemiştiniz bak, onu da yaptık. Şu an takımda. Okey, ben de öyle yapayım. Chat'im sizi dinleyeceğim. Ve biz çok güçlü olduk ya. Q 3 saniye oldu. Daha bu 1 saniye falan olacak herhalde.
Seriye bağladı.
Oğlum sen hayırdır lan dedik Yone'ye. Ya. Daha hızlı kaçtım, gördünüz mü? Şap diye böyle kanla vuruyoruz adamın suratına. Biraz kızmış. 11 olduk. Hop. Sıra bizde. Oğlum elleri niye atmıyorsun Sylas? Oha. Ulan Word olmadı. Yetmedi mi be o? Ya şu cana bak. Yok artık. Oğlum ne bu canlar?
Aman vermiyor.
Bir can eleman. Aha. Of, base atıyoruz. Atmayacağım bu arada. Ne alacağım ki? Hiçbir şey alamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Mümkün değil. Bize geliyorsa kafayı falan yemiştir yani.
Takımından biri katledildi.
Şu defansif bir yeteneğin olması çok rahat bir şey ya.
Rakip ikiledi.
Bas abi. Basmak bedava. Mejai'yi alacağım. Bir şey çıkmayacak. Kes onu da.
Aman vermiyor.
Nice. Kill ayağımıza geldi. Jungle Gap, bunu sen mi yazıyorsun bir de? Bunu bir de sen mi yazıyorsun?
Bu 11 level mahvolmuş ninja tabisi var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Okey, çıkacağım ben de. Oğlum, Rabadon alalım mı? İkinci item 200 gold daha buluruz he. Gidelim Rabadon alalım. Vallahi Rabadon aldık ikinci item'dan. Irelia oynayacağım ya. Irelia oynamak istiyorum. Geçmiş olsun. Yani galiba şu an itibariyle geçmiş olsun rakibe diye düşünüyorum yani. Adro abi esmer mi sarışın mı konu? Kardeşim Salvatore, sen beni tanıyamadın mı hala? Sen hala kaç yıldır yayın kaçırmıyorsun, video kaçırmıyorsun. Hiç mi tanıyamadın? Kalbi Eray gibi olsun. <laughs>
Bir rakip katledildi.
Güzel.
Bir rakip katledildi.
Tamam, o bota gider onlar.
2'de 2.
Ben şuradan biraz kule şaplaklayayım.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Cooldown'larım yok mu artık benim?
Rakip üçledi.
Ne oldu bizim çara? 3 saniye. 3 saniye. Bu 18 saniye. Her şeyimiz candan gidiyor ya. Ve pushlamanın bile bir bedeli var. Dur bakalım. Hızlıca bot kulesini almaya gidecektim ama gitmeyeceğim. Yine base atıyorum. Kırmızı buhar atıyor. Kuleye 200 vuruyor değil mi? Evet. O Dodge var ya. O Dodge çok şey anlatıyor da. Anlayana. O Dodge çok şey anlatıyor arkadaşlar. Şarjım var mı? Var. Abi çok iyi kan emiyorsun. Beni de en... Oğlum. Şimdi şunu koyalım. Hem Yone kardeşimizi karşılamaya gideyim.
W'yu da atınca nedense böyle bir çıkasım geliyor, oynamayasım geliyor. Garen botu açacağım ben. Aynen. Megalodon 40. Burada goldları gördü. Ben alacağım bu goldları diyor. Öyle bir şey yok. Ne oluyor lan?
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. 2'de 2.
Aslanım benim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geliyor. Küt.
Kulen yerle bir oldu.
Ya biz bayağıdır birini kesmiyoruz. Sen neye gel? Kanka yanlış anlama da. Neden bana gelirsin ki yani? Bir alıp veremediği var Nocturne'ün. Nocturne'ün bizde bir alıp veremediği var. Onu size bir söyleyeyim yani. Ne kadar vuracağımı merak ettim. Burada yiyeyim.
Durdurulamıyor.
Ama devamını nasıl oynayacağım? Tam uzakta yemek mantıklıydı da yani devam yok. Burada yiyeyim. Yedim. Öyle bir şey oldu yani bu.
Bir rakibi katlettin.
Geçmiş olsun. Aldığım en kolay skor olabilir bu League of Legends'da diyeceğim de Caitlyn'le düz vurarak alıyorsun. O kadar da kolay değildi bu. Bu karakterin knock-up animasyonu çok komik.
Durdurulamıyor. Bir rakibi katlettin.
Gel gel. Ama böyle kaçıyorsun, olmuyor böyle. Nocturne. Benim Ark beni telefonla aramıştı uyurken. Arkadaşım uyurken aradı. Öyle bir anlam çıkıyor yazdığından. Öyle bir şey yaptıysa tebrik ederim yani. Biraz garip bir yetenekmiş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Birinize atsaydım lan, çok içimde kaldı bu Q.
Bu karakter neymiş böyle tam olarak?
Takımından biri katledildi.
Eşyalar alınca bunu oynaması ne kadar keyifli.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Öldü o.
Kesiyor. Takımından biri katledildi.
Bizi kim kesecek şu an? Vadi bizimmiş gibi geziyoruz. Nocturne ulti basacak. Canını bir arttıralım. Ben de. Geldi ve gitti yani Nocturne'de. Paramız çok iyi, bir base atalım. Salın da bitsin. O Vlad kan alır bir yerinizden gelmiş. <laughs> İşimiz bu. Astas. Şu an 730 AP'yiz. Daha Mejai'yi bitirmedim ben. Yani tipe bak. Gelişe bak.
Bir rakip katledildi.
Belki ölür.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yok o kadar değilmiş yani. Bizimki de şımarıklık. Ama FF geldi.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yani çok keyifliydi.